Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Dark Deception'ın yepyeni bir oyunu multiplayer versiyonu getirdiler. Yanımızda Selen, Kordon ve Soda var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam.
Hoş bulduk.
Hemen play tuşuna basarak sizi çok bekletmiyorum. Bilmiyorum ki. Belki hatalıdır. Oyunda beta'da ya. Bu arada oyun arkadaşlar beta'da demo olarak ücretsiz olarak deneyebiliyorsunuz. Steam'den ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz oyuna. Ben karakterimi seçtim. Ben katilim arkadaşlar. Haydi hayırlı olsun. Bu arada palyaço var, fark ettiniz mi? Chapter dörtteki palyaçolar. Ay Chapter üçteki. Chapter dörttekiler hala yok. Chapter dörtü ne zaman yapacaklar hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Adamlar böyle oyun yapmışlar. Niye Chapter dördü yapmayıp böyle bir şey yaptılar anlamıyorum.
Boş.
Neredesiniz? Birini görür gibi oldum ama. Gel lan buraya.
Değildir. Ben miyim?
Gel lan buraya.
Ben miyim?
Bu bir. Bir tane daha vuracağım.
Ben miyim?
Ah!
Güzel.
Lan vurma. <laughs> Manyak.
<laughs>
<laughs>
Korktu yalnız he. Sen balta mı fırlatıyorsun?
Ee, gel lan buraya.
Ha, ben de diyorum.
Ay, bu kim?
Gel lan buraya. Şş, kaçma.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
O yanlış.
Balta fırlatıyor oğlum.
Yalan o, yalan. Yalan o.
Öyle bir şey var. Lütfen.
Yalan o.
Neredesin Selen?
Ver onu.
Selen.
Ben aslında yok.
Selamun aleyküm kardeşim. Gel buraya.
Kristallere bir şey yaptım. Ne yaptım ben?
Bilmiyorum ama
Sen bir şey yok.
ben seninle çok güzel bir vakit geçireceğim.
Tövbe tövbe.
Sı- Sıcak dakikalar.
Çabuk.
Oh, bu bir.
Ay.
Oh. Easy, kolaydı.
Delila.
Oh. Gel lan buraya.
Adam bir şey diyeceğim.
Oh.
Adamın dibinde doğdum.
Adam direkt apış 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 vuruyor
Doğdum ve adam durdu.
<laughs>
ya.
Böyle bir şanssızlık yok ya.
Selen neredesin? Selen.
Yokum lan, yokum yokum.
Selen.
Kaç kaç kaç, sağ tarafında kaç.
Selen.
Fake veriyor, fake veriyor.
Selamun aleyküm.
Öldü ki.
Öyle bir şey yok.
Öldü.
Bay bay.
Abi nasıl öldüm ya?
Öldü.
Yalnız çok kolaymış lan. Selen, sen geçen maç yanlış karakter seçtin büyük ihtimalle.
Bir şey diyeceğim.
Yine önümde de olsana Soda.
Berke ghost olarak yanındayım şu an.
Soda. İlk kim doğdu? Oradan diye aldığınızı görebiliyorum ama.
Nasıl?
Alt, alt köşede ben de görebiliyorum.
Haritada.
Bırakayım.
Gel buraya. Selam. Kaçma.
Güzel güzel.
Öyle bir şey yok.
Ben nasıl kendini yemle, ben burada topluyorum.
Bak
<laughs> Hadi be.
Ghost mu?
kullanacak. De labirenti kullanacak kardeşim.
Ayıp değil mi?
Ah!
Oha! Bütün canım gitti, o ne?
Ah! <laughs>
Belki de en
Adam oyunu oynamıyor, yaşıyor.
harbiden.
Oğlum, psikopat herif zevk alıyor bizi öldürdükçe.
Bu kim? Önümde biri koşuyor. Oh, bir peşte.
You paid no fee.
Aa, <laughs>
No you.
Birini gördüm.
Ben yokum.
<laughs> Yok.
Kesin beni. Allah kahretmesin, kesin beni.
Ne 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 de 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 de
Ben neymişim belki abi beni kovalamıyor.
Soda
Özel gücü nasıl kullanıyoruz?
E.
E tuşu Q
E değil diğeri. Dolap.
Q mu? Özel güç kullanmayı
Ha.
Aa, ulan flash'la flash'la ben s- niye kullandım ben?
kullanmadım ya.
Uah! Uah!
Lan yanımda mısın?
Uah! Uah!
Oldum manyak.
Uah!
Bırak beni. Bırak, bırak beni.
Bırakın lan beni.
kırk saniyeniz kaldı arkadaşlar.
Evet, daha beni görmedi. Güzel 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 güzel. Oh, gördü. Gördü. Hadi hadi. Bastım mı ona? Basmadım mı? Oh lan ne yapıyorsun? Ya nasıl basmadı ya?
Kolaydı. Özel güç kullandım.
Oho.
Birini görüyorum.
Ben özel gücümü yanlış kullanmışım. Normalde öldürebiliyormuşum.
Ne ara?
<laughs> Ya vurma. Lan.
Vur vur vur.
Vallahi vururum ha.
Kafasına kafasına.
Lan vuramıyorum.
Abi nasıl vuramıyorum?
Özel güç kullandım gene.
Ayıp ayıp.
Oğlum ben bu hep adamın önünde doğuyorum ya. Böyle şanslı.
Aynen. Yani.
Bırakın lan beni.
Canı az, canı az.
Daha otuz saniye vardı
Yok öyle bir şey yok.
Yarı canlı, yarı canlı oğlum.
oğlum ya.
Bir tane vursun vuracak.
Hayır bir şey yok.
Ya trap time'ını
<laughs> Trap time.
bir de ben ben açıyorum ya bunu. Yemin ederim üzülüyorum, kendi kendime üzülüyorum.
Neredesiniz?
Güzel fake verdik.
Neredesiniz? Çocuklar.
Yok.
Gelin konuşacağız.
Ya yok. Sağ olasın.
<laughs> Yoksa.
Aha.
Boss time.
Bozma time.
<laughs> Birini gördüm.
Hayır.
Görmedim.
Uaa!
Ay adam beni şey yaptı, fix. Hayır, hayır.
Selamun aleyküm kardeşim. <laughs>
Ya. Olmaz böyle ya.
Birini daha gördüm.
Ben değilim ha, ben değilim. Gördük.
Bu kim? Firebolt mid mi?
Selamun aleyküm.
Lan git buradan, git buradan.
Gel buraya. Gel buraya.
Bak.
Konuşacağız.
Sal, sal.
Sadece konuşacağız.
Bak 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 nasıl koşuyor, nasıl koşuyor.
Sadece konuşacağız.
E bas, E bas, bir şey yap. E bas.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapsaydın daha da. Ben sene ne yaptım? Final wave bitti bundan sonra.
Evet, elli elli beş saniyeniz kaldı.
Kaç tane kaldı?
üç yüz on yirmidesiniz. seksen tane.
Alırız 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 alırız.
Aha, aldın bak, geldi mi?
Alırız ya, oynarız biz.
Bak geldi mi? Aldın mı bak? Bak aldın.
Kim benim peşim? Oha. Bu kadar. Bu kadar hızlı olamaz.
beş, sekiz, beş, beş, D, dört, beş, nine, nine.
Ama çok
Selamını. Gel lan buraya.
Kim?
Oğlum Soda da beni vurmaya oynuyor manyak.
Evet.
Deli misin oğlum?
Atlayın lan.
Ha?
Ben topluyorum da yapamıyorum.
Adamları diyorum.
<laughs>
Gel buraya.
Fake ver, fake ver. Kaç, kaç.
Gordon, Gordon.
Kaç. Al şunu.
Oo! Gel buraya. Trap time.
Allah kahretmesin.
<laughs> İşte böyle. İşte böyle. Böyle oynanır Selen, gördün mü?
Adam on üç kişi kesmiş.
Çok kolaydı ha.
Beş kere beni öldürdü.
Burası ma monkeyler. Yani maymunlara göre.
Maymun, ben gene mortal.
Ben yine mortal'ım.
Aa, yine katil oldum. Aha.
Ama yeter be kardeş.
<laughs>
Çıkalım, restart atalım, ayıp ya.
Ben maymun oldum hadi. Maymunlar.
Ya bu kızı olmak istiyorum ben.
Maymunlar cehennemi. Maymun team. This is maymun team.
Şempanze Berke.
Oha çok iyi. Arkadaşlar neredesiniz?
Buraya ne giderse koş. Oh, kim?
Oha. Sağ sol dönmem çok kötü lan.
Topla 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 gel gel gel. Aa silah var.
Arkadaşlar. Gelin konuşacağız.
Aa ben hem tekme atıyormuşum hem tokat atıyormuşum. Manyak.
Arkadaşlar neredesiniz? Ayıp oluyor.
Ben bir şeye dönüştüm. Ben bir şeye dönüştüm.
Biri arkamda koşuyor.
Koş, koş.
Selamünaleyküm. Gel lan buraya.
Hayır, hayır.
Aa, gel buraya. Gel buraya.
Geldim. Fake verme kaç.
Selamünaleyküm. <laughs> Kordon seni öldürdü.
Öldüm ya.
Kordon seni öldürdü resmen. <laughs> Gel buraya.
Abi kırk saniye çok be.
Kordon.
Peşimde mi hala?
<laughs> Kordon. Kordon gel konuşacağız. <laughs> Kordon. <laughs> Ay beni sersemletti.
Ya işte.
Sersemlettin beni.
Q bastım.
Son dakikada.
Q bastım işlemedi ya.
Ee, şu an sersem halindeyim.
Adam öldürmem lazım ya.
Sodayı hiç bulamadım ben.
Ben muz attım. Nasıl muza basmadım?
O son kullandım beni etkiledi çok. Selen'i de güzel öldürdün he.
Bir şey diyeceğim. Skill'leri nasıl kullanıyoruz?
Q E.
E Q.
Benim skillim ne ki?
Kutulardan aldığım E.
Yanda gösteriyor.
Polis işareti mi var, portal mı var?
Portal.
Portalsa portaldan kaçıyorsun. Şey yapıyorsun.
Bir şey diyeceğim, bu soda nerede ya?
İş yerleri mi ne açıyorsun? Bir şey açıyorsun ama anlamadım.
<laughs>
Trained by ne ya?
Gel buraya.
Geldik.
Gel buraya.
Şuna bak ya.
Sodayı buldum. Soda. Soda. Maya tuzağıma düştün yavrum. Tuzağıma düştün yavrum. Gel buraya. Oh yeah. Aha ben de tuzağa düştüm. Ulan kim?
<laughs>
Kim o muzu koydu?
Ben.
Sinirlendim. Trap time.
O ben.
Trap time. Halil.
Sonunda bir tane muz işledik.
Kesene bereket.
Her yer var. Banana var.
Her yerde muz var abi. Muzları kim koyuyor? Aa.
<laughs>
Ya.
Ama görünmez oldu.
Ben bir şey diyeceğim.
Bittiniz oğlum.
Trap Time Muz.
Kendi muzuma bastım ya.
Ha, trap time evet. Trap time muz abi. Ee, gel buraya. Gel buraya. Seni gördüm Pikachu. Gel gel gel.
Orada top kadar topla abi.
Boss time. Selamünaleyküm.
Niye muza yakalanıyorum? Oğlum maymun olan sensin.
Trap time.
<laughs> Ben niye muza
Lan. Ne yapıyorsun lan? Lan. Lan. Öldürüyor beni. Öldürüyor beni.
Tokatla tokatla adam.
Hayır. Öldüm.
Vur kafasını.
O boss beni öldürdü.
<laughs> O boss gücünü ben kullandım bu arada.
Oh.
Sen mi kullandın?
O ne lan?
Vay hain.
Lan bu ne?
<clears throat>
Şef Monkey kim?
Bırakın lan beni.
Neredesin?
Kıyma.
Neredesin? Gel buraya.
Şef Monkey'leri sen mi çağırdın belki?
Hayır, ben çıkarmadım. Kim çıkardı bilmiyorum ama kötü yaptı.
Kıyma.
Beni öldürdü o.
Kes.
İki kişi koşuyordu ya.
Bana da saldırabiliyor.
Ya ağzına.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Nasıl kovalıyor? Kesti ya. Kaç kaldı bizim?
Vallahi bilmiyorum. Ben
Oha bitmiş. Oyun bitmiş. Nasıl ya?
Güzel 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 güzel. Koş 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 koş. Kazandık kazandık kazandık.
Hile var. Hayır hayır hayır.
Portal aç.
Open. Portala gidemeyeceksiniz ki.
Allah kahretmesin.
Gidemeyeceksiniz ki, öyle bir dünya yok.
ben de portal açıldı.
Nerede lan portal? Kafam karıştı. Arkadaşlar. Portalda kaçmanıza izin veremem.
Beş skip dedik.
<laughs>
Kim lan?
Beni peşlemeyeceksin değil mi?
Berke abi gelmeyecek mi buraya? Allah kahretmesin.
Ay, hayır. Hayır. Gel buraya.
Ka kaçtım.
<laughs> Soda birini Sodanın kaçmasına izin veremem.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Kaçtım. Koş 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 koş.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Koş koş koş.
Hayır, gel buraya. Şşş.
Atla atla.
Lan. Hayır, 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 hayır.
Güzel.
Kaybettim.
Oğlum ne elmas toplamışım ya.
Evet sevgili dostlar, bir Dark Deception oyunun daha sonuna geldik. Oyun çok eğlenceliymiş. Beğendik yani. Daha beta'da olmasına rağmen eğlenceli bir e, oyun deneyimi yaşadık. E, Dark Deception Monster Mortal Steam'de şu anda ücretsiz demo olarak deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz ücretsiz olarak. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.